Kızlar oyunumuza bugün Maya da mı eşlik ediyor? Arkadaşlar kedimizin ismini karar verdik. Kedimizin ismi Maya. Maya. Aa, Maya alıyor oyuncağımızı. Peki bundan kediye ev yapalım mı?
Evet.
Maya da orada oynuyor arkadaşlar. Maya kızım.
Olur. Anne ben harfleri yere tutsun. Olur mu?
Olur bakalım nasıl yapacak. Maya gel geç içinden. Maya.
Ay bunu geçtim.
Gel. Defne sen oyuncağını salla anneciğim. Bak buradan salla, ben tutayım. Maya. Maya da...
Maya.
Bak Maya. Maya onlara odaklandı.
Anne Maya.
Geçecek mi bakalım?
Anne Maya. Geçmiyor anne. Anne Maya.
Geçmedi arkadaşlar.
Anne bir tane daha.
Hadi Maya'ya ev yapalım kızlar bundan.
İlk önce D harfiyle yapalım.
<laughs> Maya da arkadaşlar oyuncu bayağı merak etti. Tam aradı bir şey kemirmek için.
Ama ben yaptım bunu.
Hadi kızlar şimdi ne yapıyoruz? Maya'ya bu çubuklardan, mega çubuklardan arkadaşlar ev yapacağız.
Anne o şey yerleri tutuyor böyle.
Yerlerim tutuyor Maya. Kızım bak. Al.
Şey.
Maya bayağı sevdi arkadaşlar bu oyuncağı. Hiç dönüp bakmıyor bile.
Maya bak. Bak. Tamam. Ama ben yapacağım ben. Ben de aynısı. Bir de bir aynısı.
Şimdi Defne sen ne yapıyorsun?
Anne ben 2 katlı ev. Hatta 5 katlı.
5 katlı ev yapıyorsun.
Hatta 10 katlı.
10 katlı. Şimdi kızlar 10 katlı falan ev yapmayalım.
Ben böyle yapıyorum. Ben böyle yapıyorum.
Yuvarlak yapalım. Yuvarlakla üst üste çıkalım. Maya'ya güzel bir ev yapalım.
Anne ben yapıyorum. Bunları ben böyle bunları ben yukarıya yerleştireceğim. Çat olarak. Anne bana verebilir misin bir tane kırmızı? Anne
Kırmızı mı? Çubuk mu istiyorsun?
ben kırmızı, mavi, sarı yapacağım.
Ama siz benim dediğimi yapmıyorsunuz kızlar. Şimdi kocaman bir yuvarlak yapalım. Maya'ya ev yapalım.
Anne biz arkada da.
Maya da burada oynuyor arkadaşlar.
Anne biz arkası.
Maya. Kızım çok mu sevdin sen bunları? Bir bak bize. Maya.
Yapacağım.
Şimdi arkadaşlar ben de başlıyorum ve Maya ile birlikte güzel bir ev yapıyoruz. Kızım,
Arkadaşlar ben ev yapmıyorum. Farklı bir şeyler yapıyorum.
sen farklı bir şeyler mi yapıyorsun Adoş'um?
Anne ben de ev yapacağım. Ben bilmediğim şeyler yapıyorum.
Ben şimdi kızlar yuvarlak yuvarlak çıkacağım.
Ben ev bilmiyorum şu an arkadaşlar.
Şu an ev bilmiyor musun?
Anne nasıl çıkacağım? Sünger olmadan, sünger olmadan çıkamazsın.
Maya.
Değil mi?
Nasıl anneciğim?
Ya içine sünger koyacağım mı?
Hayır, sünger koymayacağım.
Nasıl?
Şimdi bak ben yapınca görelim. Bu küçük oldu.
Anne bu olur mu?
Sen nasıl bir şey yapıyorsun?
Anne bak bu ayından ben de yapıyorum mesela. Ben sen oynuyorsun ya.
Mesela sen de mi ev yapıyorsun?
Evet. Ben oyna.
Maya da oynuyor arkadaşlar şöyle.
Arkadaşlar bir şey değil mi?
Maya.
Ev yapıyoruz ama ben... Anne bu şöyle olacak diyor.
Aa Defne çok güzel yapıyorsun. Maya. Maya bak burada. Ah Maya.
Ama çok güzel yapıyorsun anne. Aa, bu eski. Anne buraya da aynı ayak yapacağım. Anne bura anne bura böyle ya. Böyle gireceğim. Anne bura böyle ya. Aynısı yapacağım.
Anne bak.
Anne ben kocaman bir şey yap.
Tamam bakalım anneciğim. Sen yap bakalım nasıl bir şey olacak.
Biri aynısı olacak yukarısı. O ev mi?
Şimdi ben de buradan üst katlara çıkacağım anneciğim böyle.
Arkadaşlar ben böyle bir şey yapıyorum çünkü ben böyle farklı bir şeyler.
Sen de farklı bir şeyler mi deniyorsun Ada?
Anne ben senden farklı.
Defne çok farklı deniyor. Ben normalde sıradan bir şey deniyorum. Maya da arkadaşlar arkada oynuyor.
Kaç katlı olacak? Anne ben yapmadan önce bunu denedim.
Anne seninki kaç kat oldu?
Oldu.
Bakacağım anneciğim.
Anne çıktı.
Yaptıkça belli olacak. Hop.
Benim de daha olmadı. Çünkü arkadaşlar ben böyle bir şey yapıyorum.
Anne bu nereden çıktı?
Bunları çıkardım. Koyacağım.
Anne bu nereden çıktı?
Çünkü ben çok yapamadım.
Hangisi anneciğim?
Bana bir şey geldi.
Bilmiyorum ki annem görmedim.
Anne nasıl yapacağım? Şunu çıkıyorum buraya. Ben kocaman bir şey.
<laughs>
Ayağımı
Kızım. Maya'ya ev yapıyoruz arkadaşlar.
Ama bunu kim yapmıştı?
Efendim anneciğim?
Bunu kim yaptı? Maya.
Ada yaptı sanırım anneciğim.
Ben yaptım ben. Ben yaptım. Bunu kim yaptı? Ben. Sen mi yaptın? Hayır ben değil.
O değilmiş. Kim yaptı?
Ben yaptım. Anne nasıl yaptıydın?
Maya da sürekli götürüyor arkadaşlar bunları.
Anne nasıl yaptın? Anne, anne, anne.
Efendim anneciğim.
Ay yaptım mı?
Teşekkür ederim anneciğim.
Canım.
Kullanacağım onu da şimdi.
Bana nerede almış tutmuş ya? Ya oynuyor bunu. Anne böyle değildi.
Maya burada. Ada bir tane top getirir misin?
Niye?
Maya'ya atacağım.
Getir. Dur. Dur. Boncuklu mu istiyorsun?
Normal top istiyorum anneciğim.
Tamam.
Maya, Maya oyunumu bozuyor. Maya o senin evin olacak. Arkadaşlar.
Anne bunu oynat. Bunu yap.
Bununla mı? Onunla sen oynat o zaman.
Maya.
Maya. Yavaş dikkat et ama.
Maya. Öyle şeyi. Çatılı oldu. Wow!
<laughs>
Maya. Maya. Kızım.
Maya.
Maya dördü şey yapacağım.
Maya deme kızım de.
Kızım mı diyeyim?
Bu kız.
Kızım. Evet. Şimdi arkadaşlar ben böyle küçük bir şey yaptım.
Ne yani?
Sadece denemek için.
Anne. Bu katlarda.
Şimdi arkadaşlar
Anne benimki, anne buraya ben iki tane minder koyacağım. Buraya da böyle gideceğim. Buraya bir daha koyacağım.
kat kat mı yapacaksın?
Evet.
Arkadaşlar ben de içine minder koyacağım.
Anne.
Maya da geldi.
Anne. Anne annesi.
Maya da geldi girdi arkadaşlar içine. Maya. Maya sevecek sanırım bunu. Maya kızım. Güzel kızım.
Anne bu da kapısı mı?
Anneciğim Maya istediği her yerden girip çıkabilir kolaylıkla. Şimdi içine bir yastık getireceğim arkadaşlar.
Bakma bunu. Anne bana çok lazım. Bayağı kısa.
Ama çok sevmişiyordu. Bak bunların dişini şeyde ısırıyor. Ama ben onları biliyorum. Öyle ısırdığını. Ama ben ısırmaya niye izin vermiyor? Kedi ısırmaya ısırıyor. Çünkü bizimki kırılır. Biz niye dişimizi ısırmıyoruz?
Maya, çok sevdin herhalde kızım.
Anne ben niye ocakta ısırmayayım?
Maya, dişlerimiz acır çünkü. Kızım.
Anne ama Maya ısırıyor.
Hadi gel Maya, çık hadi kızım.
Acımaz.
Yastık getirdim sana Maya.
Anne. Anne bak. Ama bak döneyim mi?
Döndürüyorsun evet anneciğim. Şimdi Maya. Maya kızım kalk hadi bir. Kalk.
Arkadaşlar bugün AB bir videosu çektik. Çok güzeldi.
Evet anneciğim. Maya yastık getirdim sana.
Ama istediğin yerde tutabilirsin. Buradan buradan tutabilirsin.
Aha. Oyun oynuyor Maya. Maya oyun oynuyor.
Ay ay ay. Bakın artık kocaman tesbih çekiyor.
Maya gel kızım. Gel. Gel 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 burada oyna.
Anne.
Çık hadi orada oyna. Arkadaşlar Maya çubuk çok sevdi. Çıkmıyor. Size de şöyle göstereyim. Yattı buraya arkadaşlar. Aha çıktı. Şimdi arkadaşlar yastığımızı koyuyorum.
Anne bak derdim.
Maya da burada oynuyor. Bir de battaniye.
Arkadaşlar bir pankartta ev yapmıştım.
Evet.
Kocaman olmuştu ama.
Defne sen de çok güzel yapıyorsun. Kat kat çıkıyorsun anneciğim.
Şuraya takacağım işte. Biraz
Onun Maya'ya doğru sallama anneciğim.
Ama şuraya sarıyorum.
Tamam sen orada oyna. Maya da oyuncağını aldı arkadaşlar.
Anne durdu.
Şimdi ben bir de örtü getirdim. Örtümüzü örteceğim.
Anne fazla kat çıktı.
Fazla kat mı çıktı?
Değil mi?
Evet.
Ben de yapayım elimi. Ben elimi unuttum. Yalnız. Ben yapacağım.
Arkadaşlar ben de böyle Maya'ya bir ev yaptım. <clears throat> Kızlar Maya'nın salladığımız oyuncağı neredeydi?
Arkadaşlar ben el yapacaktım.
Maya da burada.
Ama video çekmedim.
Çok yapacağım. Şurada yapamadım ya.
Şimdi arkadaşlar oyuncaklarını da atacağım.
Sonra.
Tam bir sandalye gibi oldu. Maya. Kızım. Maya da faresiyle oynuyor. Ne oldu?
Anne göstermemi isim
Gel, gel bu elimle seveyim. Gel, tamam. Kızım.
Arkadaşlar çok zor olacak.
Çok mu zor? Maya gel. Maya. Şimdi arkadaşlar Maya'nın oyuncaklarını getireceğim. Oyuncaklarımızı atalım. <clears throat> Maya. Maya. Maya Adanın elindekine takıldı. Oyuncaklarımızı da koydum buraya. Bir de burada ipimiz vardı arkadaşlar. Bunu da asacağım Maya'ya.
Anne ben de şuraya alalım.
<clears throat> Maya gel kızım. Gel gel gel. Gel çık hadi. Çık. Atla Maya gel. Arkadaşlar Maya bununla oynamayı çok seviyor. Aa, düşürdük. Gel. Maya çık.
Anne.
Gel Maya. Şimdi arkadaşlar bunu da buraya bağlayacağım.
Anne. Bunu da
<laughs>
şöyle çıkar. Anne benimki böyle. Bir bakın anne.
Seninki de çok güzel olmuş anneciğim.
Ama ben yastık getireyim.
Gel. Maya.
Anne en üstte koydum.
En üste mi koydun? En üste düşebilir ama.
Hayır. Anne.
Daha küçük yastıklarım var ya, onları koyabilirsin.
Hangisi anne?
Şimdi Maya'yı bir de içine koyalım arkadaşlar evimizin. Gel Maya.
Anne koyarken şuraları biraz çıkar.
Maya nasıl?
Ben koymam böyle benim.
Aha devrildik.
Anne benimkini de çok fazla sağlam. Maya.
Maya yıktı her yeri arkadaşlar.
Ben de saklıyorum. Anne bak ikinci, birinci katına yıkacağım.
Arkadaşlar.
Geldi dedi. Çok sevdim şuna bakmış.
Arkadaşlar Maya çok sevdi. Bu kadar seveceğini tahmin etmiyordum. Aha düşürdü. Oyuncağımız da düşürdü. Evimizi şöyle kenara alayım. Biraz da Maya ile oynarken çekeyim arkadaşlar size.
Ben nereden alabilirim yaptıkları?
Odamda yok.
Senin odanda anneciğim. Gel yavaş. Maya. Maya. Hop. Maya'nın uykusu gelmiş arkadaşlar. Daha yavru olduğu için biraz oyun biraz uyku yapıyoruz. Maya. Hop yavaş.
Anne bana şöyle şeyini öğretti.
Maya.
Anne bana bunu sayıyor öğrendi. Tamam mı?
Tamam. Maya bu oyuncakları çok sevdi arkadaşlar. Biz de oynarken keyif aldık Maya ile birlikte. Çünkü hem merak etti, bize baktı. Hem de oyuncaklara bir göz geçirdi. Ah, şimdi arkadaşlar Defne'ninkine gitti. Alıp götürüyor. Maya nereye götürüyorsun onları? Şimdi de Defne'nin yaptığı eve bakıyor arkadaşlar. Defne'nin yaptığı biraz da merdiven gibi oldu ama Maya çok tatlı duruyorsun orada. Maya. Maya. Maya ne yapıyorsun?
Anne.
Maya çok mu sevdin kızım? Sen bunlar ses çıkartıyor diye çok mu sevdin? Kızım.
Ben kalacağım.
Arkadaşlar biz Maya'ya böyle ev yaptık. Maya da oynamayı çok sevdi. Şimdi Maya su saçmış arkadaşlar, suyunu içip geliyor. Maya da evi çok sevdi, bu çubukları oynamayı. Kızlar sizler de beğendiniz mi?
Evet. Ama ben halini gösteremedim ben.
Maya da çok beğendi.
Çünkü ben yapıyordum da.
Gel kızım. Maya. Maya şimdi Defne'yi izliyor arkadaşlar. Defne'nin bitirmesini bekliyor büyük ihtimalle.
Arkadaşlar ben bir şeyler yapacağım. Sonra.
Şunu kaldıralım.
Maya. Maya. Arkadaşlar Maya çok beğendi. Oyuncaklarımızla oynamayı, mega çubukları çok beğendi.
Anne videoyu kapatma. Ben daha yapıyorum.
Sen daha yapıyor musun arkadaşlar? Defne de yapmaya devam ediyor. Merak ediyoruz Defne.
Anne. Anne o zaman videoyu kapatma. Biz.
Tamam, çok merak ediyoruz. Maya rahat mısın kızım? Uykun mu geldi?
Anne bunun yerleri tutuyor. Anne yastıklar var.
Maya evini beğendi arkadaşlar. Uyuyor.
Anne meyve mi?
Defne de arkadaşlar evine yastık koyuyor.
Gerçek evini yapıyorum.
Çok katlı bir ev oldu Defne o.
Evet. Ve benle aynı boyda olacak. Şuraya da takınca.
Evet.
Anne bence bu en üstteki.
Kızım.
Bu en üstteki. Anne bana mavi tutamaçları verin.
Defne'nin evi de bitsin arkadaşlar.
Oraya göstereyim.
Evet, Defne'nin evini de gösterelim.
Anne şu mavişler geliyor.
Hep mavi mi takacaksın Defne?
Şöyle şimdi aynı. Aynı renklere biliyorsan oluyor. Aa ben kaçıyorum. Şimdi sağlık yapacağım. Şöyle yapacağım.
Maya.
Duymuş.
Kızım.
Anne çatısına bir tane de. Anne. Çatısını yapalım.
Tam çatısını da yap anneciğim. Bitirelim. Maya'yı da uykuya gönderelim. Maya. Maya.
Anne bekleyin, ben şunu takıp bileyim. Ben şu üstleri yapacağım. Bunlardan şuraları da takacağım ki şunlar gibi olacak.
Seni bekliyoruz anneciğim.
Anne
Ada sen ne yapıyorsun?
ne yapacağım? Bana onları Görmeme yardım et. Arkadaşlar dedesi de değil mi?
Sen de denize mi geldin?
Ama onu okulla oynuyor.
Kumla mı oynuyor? Ada da kum yapmış arkadaşlar. Kumla oynuyor.
Hayır, deniz oynuyorum.
Denizde oynuyorsun.
Anne yukarılarda şey olacak.
Ben
Sarı olur. Ben sadece bunları yapayım. Tamam mı?
Tamam.
Ama bir tane daha. Çok güzel eğleniyorum.
Sen çok güzel mi eğleniyorsun Adoş?
Sırla.
Maya da yoruldu, uykuya geçti arkadaşlar. Hem de benim yaptığım evde uyuyor.
Arkadaşlar çok güzel. Anne bunu video çekiyor. Sizin de bu da ablam da bunu el yapıyor diye.
Ada da kumla oynuyor.
Hayır, deniz oluyor. Hayır.
Denizde mi o?
Tatil de oluyor. Denizde dedi. Tatilde dedi.
Evet.
Tatil
Defne, evin bitti sanırım anneciğim.
bitmedi anne. Ben şöyle oynuyorum.
Bence son katı yap artık bitirelim anneciğim.
Son katı yapınca şunları böyle.
Tamam, son katı yap artık bitirelim.
Temizleyeceğiz. Sonra yapıyor muyum? Son kat.
Evet, son katı da yap anneciğim.
Son katı şurası. Son katta farklı.
Defne bayağı yükseğe çıktı arkadaşlar.
Anne aynı işte.
Aynı yaşta aynı boyda. Maya da seni izliyor.
Ana.
Evet, senin boyunu, kendi boyunda yapmışsın.
Tatile geldim ben.
Sen de tatile mi geldin?
Evet. Karpuz yiyeceğim.
Tatilde karpuz yiyorsun değil mi? Serinlemek için en güzel meyve karpuz yazın. Öyle değil mi kızlar?
Evet.
Soğuk soğuk karpuz yiyeceksin. Ada yedin mi karpuzunu?
Yedim.
Maya bitirmedi mi ablan? Maya. Maya da şaşkınlıkla Defne'ye bakıyor arkadaşlar.
Anne bitirdim. Anne bitirdim.
Bu ne yapıyor dercesine.
Anne bitirdim ben tatilde.
Bitirdin mi karpuzunu da?
Evet.
Afiyet olsun.
Anne keşke gerçekten tatile gidip geliyorum.
Az kaldı, daha tam havalar ısınmadı değil mi?
Tamam ama tatilde video çekek.
Tamam anneciğim.
Tamam mı?
Maya, Maya, seni de götürelim mi tatile? Maya.
Bir
Bir
tane Kutuya bir şey koyacağız.
Taşıma kabına box'a koyacaksın.
Anne.
Maya, ama oralarda çok bunalırsın sen sıcaktan. Kızım.
Götürek götürek. Anne şunu alabilir miyim?
Alabilirsin de Maya'yı rahatsız ediyorsun. Maya çok güzel yattı buraya, seni izliyor.
Ben tatilde su ışığı var. Şurada. Abla havuzun içinde. Anne.
Bitti mi?
Şurada yaptı.
Aferin anneciğim sana, çok güzel oldu.
Şimdi birinci kat bu işte. Kat yapmıyorum anne.
Maya uykuya geçti arkadaşlar. Rahat mı kızım orası? Çok mu beğendin? Maya? Maya.
Anne veda olmadı.
Ve biz sizlere arkadaşlar.
Bir tek daha. 2, 3. Çok bu.
Ve biz sizlere hoşça kal diyoruz arkadaşlar.
Bye bye.
Hoşça kalın. Defne'nin evi de, hatta kulesi diyebiliriz. Çünkü yüksek olduğu için kulesi de hazır arkadaşlar.
Anne boyu.
Kızım sen ne yapıyorsun? Hoşça kalın arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Maya. <laughs>